Merhabalar, ben Doktor Rıdvan Üstüner, iç hastalıkları uzmanıyım. Bugün diyabetle ilgili bilgi vermek istiyorum. Diyabette farkındalık çok önemli. Dolayısıyla hepimizin diyabetle ilgili mutlaka bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Eğer ağız kuruluğumuz, sık idrara çıkmamız, halsizliğimiz, anlamsız bir kilo kaybımız, baş dönmemiz varsa mutlaka şeker değerlerimizi ölçtürmemiz gerekiyor. Bu bulgular doğrultusunda eğer sabah açlık şekerlerimiz yüz yirmi altının üstünde ölçüyorsak ya da yemek sonrası tokluk kan şekerlerinin iki yüzün üstünde olması diyabet tanısını koydurur. Diyabette erken tanı çok önemli ve erken tanı ile beraber tedavi sürecimizi doğru yönlendirebilirsek ileriki yaşamımızda şekerden kaynaklanan bir takım rahatsızlıkların da önüne geçmiş oluruz. Peki kimler risk altında? Birincisi, eğer ailede genetik bir diyabet öyküsü varsa, fazla kilomuz varsa, bir takım şikayetlerimiz de ortaya çıktıysa, biraz önce söylediğim şikayetler, mutlaka ve mutlaka belirli aralıklarla şekerimizi ölçtürmemiz gerekiyor. Peki korunma adına ne yapabiliriz? Diyabetten korunmanın en önemli şeylerinden bir tanesi bir, mutlaka doğru ve dengeli beslenmemiz gerekiyor. İki, mutlaka hayatımıza egzersiz katmamız gerekiyor. Üçüncüsü, mutlaka ve mutlaka doğru tedavi ve, e, takiplerle bu şekerleri belirli bir değerlerin ya da normal kabul ettiğimiz değerlere indirmemiz gerekiyor. Bu konuda eğer bilinçli bir yaklaşım gösterirsek gerçekten yaşam konforumuz da normal bireylerin yaşam süresiyle aynı düzeyde seyredebilir. Dolayısıyla şeker hastalığı çaresiz bir hastalık değil. Kesinlikle çözümü olan ve sonuçları itibariyle bu söylediğim gibi doğru takip ve, e, doğru değerleri yakalayabilirsek kesinlikle ileride bir takım olumsuz sonuçlarla karşılaşma imka-, e, ihtimalimiz daha da azalmış oluyor. Eğer ki böyle bu tür şikayetleriniz varsa mutlaka hekime başvurmanızı öneriyorum. Sağlıcakla kalın.